Buyurun Cansu Hanım.
Teşekkür ederim. Teyzeciğim.
Alo. Cansucuğum nasılsın kızım?
İyiyim teyzeciğim, sen nasılsın?
Harikayım harika.
Bir kahve alabilir miyim lütfen? Teyze Ezgi'yi arıyorum, ulaşamıyorum. Acaba yanında mı? Hafta sonu için Bursa'ya gelmeyi düşünüyordum da.
Aa ne güzel olur hakikaten gelsene. Ama Ezgiler çıkalı çok oldu canım.
Ezgiler derken?
İşte Ezgiler erkek arkadaşıyla. Yalnız Cansu. Çocuk senin dediğin kadar varmış. Ne kadar yakışıklı, ne kadar kibar. Biz bayıldık yani.
Erkek arkadaşı derken hangi erkek arkadaşından bahsediyorsun teyze?
Ay hangi erkek arkadaşı olacak kızım? İşte doktordan bahsediyorum.
Doktor Serdar Bey'le mi geldiler?
Ailesinin düğününe giderlerken bize de uğramak istemişler. Cansu. Bak bu kız aileye de girdiğine göre demek ki işler baya baya ciddiye biniyor. Ay çok sevindim. Alo. Alo. Bir sorun mu var kızım?
Ha, e, yok teyzeciğim, bir sorun yok. Ben e, Ezgi'ye ulaşırım. Öpüyorum seni, görüşürüz, tamam mı?
Aa, niye aradı, niye kapattı?
Ah Ezgi, sen neler karıştırıyorsun böyle ya? Allah Allah. Yok. Yok, ulaşamıyorum. Yok. Ah Ezgi, ah Ezgi, ah. Hah. Levent. Levent ne yaptın? Konuşabildin mi Serdar'la? Bugün Ezgi ile konuşmuş mu?
Hayır. Ve işin asıl enteresan kısmı sen bana yemeği Serdar'ın iptal ettiğini söylemiştin.
Evet.
Halbuki yemeği iptal eden Ezgi'ymiş.
Ne?
Evet, sana yalan söylemiş bu konuda.
Yok canım. Bizim Ezgi ile aramızda sır falan olmaz yani. Kesin bunda bir iş var. Yok bu hiç normal değil.
O kadarını bilemeyeceğim. Deniz'le konuştun mu? Belki o bir şeyler biliyordur.
Ha evet doğru söyledin ya. Evet haklısın.
Bebeğim, benim Zeynep'i almak için çıkmam gerekiyor.
Tamam canım.
Bir şey duyarsan haber ver.
Ararım.
Efendim Cansucuğum.
Canım müsait misin?
Ee, bir toplantıya gireceğim ama söyle dinliyorum.
Ee, Ezgi ile konuşabildin mi bugün?
Yo hayır. En son dün gece konuştum. İşte Bursa'ya gidecekti.
Gitmiş. Gitmiş de. Ee, Ezgi'ye ulaşamayınca teyzemi aradım. Ezgiler çıktılar dedi.
Ezgiler mi? Bir dakika kimle gitmiş ki?
Ne bileyim. Teyzeme Serdar demiş. E, Serdar da hastanede.
Ne? Cansu ne diyorsun? Şok oldum şu an ya.
E ya ben?
Bak Cansu şimdi benim kapatmam lazım. Beni bekliyorlar.
Tamam, senin işin ne zaman biter peki?
Yani yine bir saati bulur.
Hah, o zaman ben sana yakın bir yere giderim, orada oturur seni beklerim, olur mu?
Tamam sen bana konum at, ben geleceğim. Hadi görüşürüz.
Ezgiler. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mıydı?
Ee, rezervasyonum yok, biraz spontane gelişti de.
Olur öyle. Ee, kaç kişi olacağız?
Ee, iki kişiyiz.
Harika, o zaman sizi bahçeye alalım.
Bahçe biraz kalabalık gibi. Daha sakin bir yer var mı acaba?
Olur. O zaman bar uyarsa size de.
Harika.
Oldu. Şöyle buyurun. Emreciğim.
Bara hoş geldiniz.
Ay.
Ne arzu edersiniz?
Hı. Ee, şey, sakin bir şey olsun lütfen.
Sakin bir şey. Günün bu saatlerinde ben de sakin şeyler tercih ediyorum biliyor musunuz?
Ah ne kadar hoş.
Çok iyi gelir.
Oh. Merhaba.
Merhaba.
Burada başka restoran yok mu acaba?
Yok efendim.
Peki teşekkürler. Cansu.
Aa Deniz Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Hemen haber veriyorum ben o zaman şefime.
Yok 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 hiç gerek yok. Çünkü arkadaşım burada, hatta beni barda bekliyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Tabii buyurun. Şöyle alalım.
Cansu.
Ne oldu?
Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa bana söylüyorsunuz.
Hı, teşekkürler, sağ olun.
Şöyle.
Mersi.
Ne işin var burada?
Niye, ne oldu ki?
Şefim, seninki geldi. Avukat kız.
Avukat mı geldi?
Evet, arkadaşıyla yemek yemek için gelmiş.
Kızım sen bilerek mi seçtin burayı?
Beni sordu mu?
Tabii canım, ilk seni sordum.
Tamam. Geliyorum.
Suyunuz.
Gerçekten mi?
Buyurun.
Yani koskoca şehirde senin şefin mekanını mı bulmuşum?
Şuna senin şef deyip durma. Ezgi'nin patronu falan de ya.
Ay dur. Nerede? Bir tanışayım bakayım. Nerede istiyorum?
Saçmalama. Yüz göz olmaya gerek yok. Hatta bence kalkalım gidelim buradan başka bir yere, hadi yürü.
Ay saçmalama Deniz. Olur mu öyle şey? Ya belki iyi bir adam ha? Belki çok güzel bir ilişki yaşayacaksın. Nereden biliyorsun?
Cansucuğum biz buraya beni konuşmaya mı geldik? Hayır. Kimi konuşmaya geldik? Ezgi'yi. Ara.
Üf, tamam peki.
Yok. Yok. Ulaşılamıyor. Nerede acaba?
Acaba kimle? Ah Ezgi, ah.
E, bu arada önümüzdeki hafta Ezgi başlıyor galiba değil mi? Öyle bir şeyler söyledi mi?
Evet, şehir dışından dönsünler başlayacak.
Dön.
Dönsünler mi?
Ee, ortağımla Göce'ye gittiler ya.
Görecek mi?
Göcek mi?
Evet.
Ee, pardon sizin ortağınız kim acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.